Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlık, bu yağlar kime çekiliyor? Yeni bir, onlar darbeci biz mağdur demokrat deme fırsatı çıktı. Cumhurbaşkanı, bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Birkaç kendini bilmez T S K'dan temizlenecek. Ordumuz üzerinden siyasi hesap görülmesine müsaade etmeyiz, dedi. Yani, kılıç çeken, kılıçla ölür. Ben de kalkayım, bir deyim bulayım. Yağ çeken, yağlanıp ölür. Ordudan birileri iktidar siyasetçisine övgüler yağdıran konuşmalar yapınca, bu yağlar kime çekiliyor? Niye çekiliyor? Bu yağ çekmelerle ordumuz üzerinden siyasi hesap yapılmasına izin vermeyiz, diyerek anında tepki göstermek gerekirdi. Onlarca örnek var. Birkaçını yazayım. Mağdur Erdoğan, mağrur olmuştu. Yıl iki bin on sekiz yılıydı. otuz bir T V ekranının aynı anda canlı yayın kalabalık bir iftar sofrası sırasında kendini Korgeneral'e alkışlatmıştı. Bu, Cumhurbaşkanı'nın resmi toplantısı değildi. Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı'nın verdiği bir iftar yemeğiydi. Konfederasyon Başkanı'nın oğlu Cumhurbaşkanı'nın partisi A K P'den milletvekili adayı yapılmış, listelerde iyi bir sıraya konulmuştu. Konfederasyon Başkanı'nın oğlu, yirmi dört Haziran'da Cumhurbaşkanı'nın partisinden milletvekili olmaya hazırlanıyordu. İftar sofrasının seçim propagandası olsun diye kurgulandığı çok netti. Cumhurbaşkanı'nın konuştuğu masaya partisi A K P'nin bayrağı konulmuştu. T V kameraları parti bayrağına odaklanıyor, Cumhurbaşkanı'nın konuştuğu mekanın arkasındaki panoda da, "Vakit Türkiye Vakti" sloganı ışıklanıp parlatılıyordu. Bu slogan Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmeyi garantiye almak için Bahçeli ile kurduğu ittifakın oylarını yükseltsin diye bulunmuş üç kelimeydi. Yani Başkomutan Cumhurbaşkanı, Korgeneral'den askeri briefing almıyordu. Siyasi iftar sofrasıydı. Korgeneral'in zeytinine, hurmasına, çorbasına siyaset bulaşmış o iftar sofrasında ne işi vardı? Hadi bu soruyu sormayalım. Peki bu toplantıda Korgeneral'in siyasetçi Cumhurbaşkanını alkışlaması ve bu alkışlatma sahnesinin otuz bir T V ekranı tarafından aynı anda canlı olarak halka gösterilmesi, ordunun siyasete alet edilmesi değilse neydi? Cumhurbaşkanı o toplantıda Korgeneral'e dönüp, bu yağlar kime niçin çekiliyor? Korgeneralim siz siyasete girecekseniz, ordudan istifa edin, gelin benim partime katılın. Askerlikte siyaset olmaz, diyebilseydi, bugün, bu kılıçlar kime çekiliyor, sözünün bir anlamı olabilirdi.
Evet, çok örnek var. Sonuncusu gazete ve T V'lerde haber oldu. Konya üçüncü Ana Jet Üssü Komutanı Tümgeneral, üstteki tüm askeri uçakları, helikopterleri ve askerleri arkasına dizerek kendisi en önde, Sayın Cumhurbaşkanım. üçüncü Ana Jet Komutanlığı Konya'dan saygılarımızı arz ediyoruz, diye başlayan konuşmasını videoya çekip bütün Türkiye'ye görsün diye paylaştı. Cumhurbaşkanı, kalkıp da tümgenerale, bu yağları kime çekiyorsun? Ordumuzu siyasete alet etme, demedi. Yazılan habere göre Cumhurbaşkanı tümgeneral için, bu bizim Mete, diyormuş. Biz bu ülkede son yirmi dört yılda camide Cumhurbaşkanının yanında durup kılıç çekme örneğini de yaşadık. Diyanet İşleri Başkanı, camide hutbeye kılıçla çıkmıştı. O zaman, sen bu kılıcı kime çekiyorsun Ali Erbaş? Cumhuriyet rejimine mi, diye sormamıştı. Köprünün altından çok sular aktı. Darbe yapacaklar mağdurluğu, artık tutmaz. Halk darbe istemiyor. Demokrasi talep ediyor. Avukat tutma. Hakim ayarla. Başına dolardan türban yaptıran kız ve çok lüks otomobil sevici kocası hapisten salıverildi. Bizim mahallede esnaflarla çalışanlar fıkra uydurmuşlar, Dilan, eşi Engin'e boşanma tehdidi göndermiş, bana avukat tutma hakim tut, demiş. Kara para aklamaktan kırk yıla kadar hapsi istenen Dilan Polat ile eşi Engin Polat, dokuz ay yatıktan sonra çok sayıda otomobil konvoyu eşliğinde hapishaneden lüks evlerine döndüler. Birkaç milletvekili ile bir parti başkanı ise özü, ben nasıl çıktıklarını biliyorum, ne yazık ki yazamıyorum. Parayı verdiler serbest kaldılar. İki politikacı da pazarlıkta aracılık yaptı. Miktar bile telaffuz edilmiş. Adalet zenginler için var, diyen konuşmalar yapıyorlar. Başına dolardan örtü yaptıran kız ile ona hep lüks ve pahalı mal mülk alan kocası, kırk yıl ağır hapisle yargılanmak üzere cezaevine konulduklarında bunların çok pahalı otomobillerine polis el koymuştu. Yedi sülalesi yedi yüz yıl çalışsa bu otomobilleri alamayacak halk, anı fotoğrafı çektirsin diye otomobiller Ayasofya Meydanı'nda polisimizin gözetiminde görücüye çıkartılmıştı. Polis, dava sonuçlanmadan bu pahalı otomobillere el koyup sahiplenerek, adaletimizin gücü, demek istemişti. Şimdi halkın ağzında, avukat tutma hakim ayarla, gırgırı kulaktan kulağa yayılıyor. Bu davanın yargıçlarının, adalet parayla satıldı, kanaatinin oluşmasına karşı söyleyecek hiçbir sözü yok mu? Bu yazı Necati Doğru'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?